İşte bugün en sevdiğim havalardan biri var. Şu havanın güzelliğine bak. Güneşli, mis gibi. Tam dışarı çıkmalık bir hava var. Ve Allah, karnım da tok gibi uyandım. Rüyamda bir dünya hamburger pizza gördüm. O yüzden kahvaltıda yapmayıp direkt çıkmam lazım. Ama önce babamdan izin almam lazım. Bakalım babam bana izin verecek mi? Günaydın canım ailem. Acaba bizimkiler kalktı mı? Eğer uyanmadıysa ben direkt çıkar giderim. Günaydın canım ailem, günaydın. He, hepiniz mutfakta ne yapıyorsunuz öyle?
Günaydın babacım. Malum kötü yaratık çetesi yüzünden kimse evden çıkamıyor, yasak var. O yüzden de hep birlikte ailecek kahvaltı hazırlıyoruz. Sen de bize yardım etmek ister misin?
Evet anneciğim, sen de gel bize yardım et. Bugün ailecek şöyle mis gibi bir kahvaltı yapalım.
Aynen öyle. Efekan abicim hadi gel bize yardım et. Hemen kahvaltıyı yapalım. Kahvaltıdan sonra PlayStation turnuvası yapacağız babamla.
He, vay be, gerçekten güzel plan yapmışsınız canım ailem. Ama kusura bakmayın, ben gelemeyeceğim. Çünkü arkadaşlarla sözleştik. Benim acilen dışarı çıkmam lazım. Çok önemli işlerim var.
Efekan saçmalama babacım, saçmalama. Kerem komiser camdan bile kafanızı çıkartmayın dedi. Dışarıda bu kadar ne önemli işin olabilir?
Ya baba yalan söylüyor. Önemli işi falan olduğundan değil. Arkadaşlarıyla buluşacak işte, anlamadın mı?
Ya te dün geceden sözleştim arkadaşlarımla. Çıkmazsam çok büyük ayıp olur. Bir de arkamdan laf ederler sonra. İşte ana kuzusu evden çıkamıyor, süt çocuğu derler. Baba ben gidiyorum, size afiyet olsun.
Arda aşkım, sakın gönderme şunu.
Efekan, Efekan beni sinirlendirme. Şimdi seni ayağımın altına alırım bak.
Sen uğraşma babacım. İstersen çakayım ağzının ortasına bir tane görsün bakayım.
Ya baba şu Ali abime söyle boş yapmasın. Vallahi şimdi onu ayağımın altına alırım, gösteririm gününü. Allah Allah, ben gidiyorum dediysem gidiyorum, bana kimse karışamaz. İşim var gücüm var, hesap mı vereceğim size?
Eh yeter be Efekan yeter. Ben senin şımarıklarınla uğraşamam artık. Eğer bu evden çıkarsan bir daha bu eve geri gelemezsin, haberin olsun. İster sokakta yat ister parkta, umurumda değil.
He öyle mi? Vay be, tamam güzel. Bu benim için daha iyi olur. En azından kimseye hesap vermek zorunda kalmam. Dışarı çıkarken kimseden izin de istemem.
Ya baba bırak gitsin. Dönüp dolaşıp geleceği yer yine burası. İki gün sonra gelip özür dileyecek enayi.
Özür dilememi çok beklersiniz. Hadi eyvallah, güle güle.
Efekan saçmalama. Efekan. Eh gidersen git be. Seninle mi uğraşacağım? Hadi siz de bakmayın şunun arkasından, doğru içeri girin. Efekan diye biri yok artık.
Olayın geldiği yere bak, kafayı yiyeceğim abi şimdi. Böyle saçma şey mi olur? Altı üstü dışarı çıkacağım dedim. Evlatlıktan reddedildim. Neyse ya aman. Zaten sürekli evden çıkarken sıkıntı yaşıyordum. Böylesi daha iyi oldu. Ama şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Sokaklarda hiç kimse yok.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Ulan sabahtan beri dışarıda geziyorum. Bir tane tanıdık insan denk gelmedi. Ya ben ne yapacağım burada? Parkta kaldım. Dışarıda hava soğumaya başladı. Hava karardı. İnsan yok insan. Ama her ne olursa olsun eve gidip asla özür falan dilemem. Şuradaki bankta kıvrılır uyurum yani.
Arkadaşlar sizlerin de gördüğü gibi sokakta kaldım. Yani bana yardımcı olmak isteyen herkes yorumlara efekan kalp yazabilir mi? Belki de sizin yorumlarınız sayesinde böyle hayatımda bir değişiklik olur, bir şey olur.
Beyler çabuk beni takip edin. Bakın size ne göstereceğim. Efekan burada.
He, efekan mı burada? Ona neden saldırmıyoruz?
Çünkü ona çok acıdım çocuklar. Tam tamına yarım saattir burada ağlıyor. Aslında ben ona zarar vermek için buraya geldim. Ama burada ağlarken görünce dayanamadım, size haber verdim.
<laughs> Olamaz, arkadaşlarım yanıma gelecekti, ektiler beni. Ailem de onlar yüzünden evden kovdu. Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Ben arkadaşlarım yüzünden evden atıldım. Arkadaşlarım evinde rahat rahat uyuyor. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi?
Vay be, gerçekten şu an ben de çok üzüldüm. Şimdi karşısına geçip ben de ağlayacağım. Çünkü Efekan'a zarar verecektik ama onu böyle görünce dayanamadım.
Bakın, bence Efekan'a yardım edelim. Böyle bırakmayalım onu.
Neyse ben bari artık yatılı okula gideyim. Rica edeyim. Belki de bana bir tane oda verirler. Bir tane yatakta yatmama müsaade ederler. Çok üşümeye başladım. Hava çok soğuk. Hadi inşallah yatılı okul beni kabul eder.
He, bir şeyler yapalım. Yatılı okula gidecek.
Ona bize katılmasını söyleyelim. Belki de bunu kabul eder. Hadi gelin. Efekan, Efekan dur gitme.
He, olamaz, ne oluyor? He, hayır, bana zarar vermeyin lütfen. Ya da zaten kimim kimsem kalmadı. Zarar verin, öldürün beni.
Sakin ol Efekancım, bunun için gelmedik. Sana zarar vermek için burada değiliz. Aslında benim amacım sana zarar vermekti. Ama seni ağlarken görünce dayanamadık ve geldik.
He, ne yani? Siz şimdi benimle arkadaş olmak için mi geldiniz?
Evet, seni ekibe çağırmaya geldik.
Evet Efekancım, istersen bizim ekibimize katılabilirsin. Bizim heyecanlımız bayağı var. Yani kötü yaratıklar çetesine katılmak ister misin?
He, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? İsterim tabii ki de, istemem mi? Yani bana zarar vermeyeceksiniz ve ben artık sizinle birlikte takılacaksam tabii ki de bunu okeylerim.
O zaman ekibe hoş geldin EFEKAN.
Evet EFEKAN, ekibimize hoş geldin. Bu ekibin şartları, kuralları var. Bu ekibe katıldığın için bu ekipten artık ayrılamazsın. Anca ölüm seni bu çeteden ayırabilir.
He, ne güzel işte, bana da böyle şeyler lazım zaten. Az kalsın kendimi yatılı okula verecektim yani.
Hadi o zaman bir an önce mekana geçip Efekan'ı dönüştürmeye başlayalım.
Çok keyifli olacak EFEKAN, hiç merak etme. <laughs> Evet Efekancım, hadi gel bizi takip et. İşte burası bizim mekanımız. Birazdan seni dönüştüreceğimiz yere gidiyoruz.
Vay be, burası nasıl bir mekan? Kendinize inanılmaz bir mekan yapmışsınız. Vallahi helal olsun. Aşırı garip duruyor içerisi. Ya bu bloklar da ne böyle? Çok garip, çok korkutucu.
Evet Efekancım, hadi gel. Biz böyle senin kenarındaki bloklarda, sen de tam ortadakinde duruyorsun.
Ya burası da ne böyle? Şimdi ben burada durunca ne olacak ki? Ulan aşağısına bak. Ne kadar ürkütücü, ne kadar korkutucu. Yemin ederim midem bulandı.
Korkma Efekancım, korkma. Ortada dur. Biz birazdan sana enerji yüklemesi yapacağız.
Şimdi Efekan, sırasıyla bizim söylediklerimizi tekrar et. Birlikte çıktığımız bu uğurda
He, korkuyorum. Neyse tamam. Birlikte çıktığımız bu uğurda
Sonuna dek savaşacağıma
sonuna dek savaşacağıma
Ve gerektiği yerde öleceğime.
ve gerektiği halde öleceğime
tüm üyelerin önünde şerefime and içerim ve söz veririm.
tüm üyelerin önünde şerefime and içerim ve söz veririm. Hı, olamaz. Ne oldu bana? Dönüştüm. Farklı bir şeye dönüştüm. Ne oluyor, ne oluyor?
Efekan, sakın korkma. Bu artık senin bizim çetemizdeki halin.
Hı, olamaz. Gözlerimde de bir değişme oldu. Şu an dışarısını farklı görüyorum.
Korkma Efekan, korkma. Artık ekiptensin. Sana hiçbir şey olmaz.
Vay be, beni ekibinize aldığınız için çok teşekkür ederim. Hepinize minnettarım gerçekten.
Efekancım, artık sınırsız paran var ve ihtiyacını görebileceğin her şey bizim mekanımızda var.
Dün arkadaşlarım beni ekmişti. Benim acilen gidip intikam almam lazım. Yani ikişer üçer tane tokat patlatsam suratlarına, böylelikle birazcık böyle ee, ne diyeyim, sinirlerime hakim olabilirim. Yani sinirlerim geçebilir.
Müsaade senin Efekancım. Artık her intikamını alabilirsin.
Bizim çocukların nerede olduğunu öğrendiğime göre gidip şunların hemen işini bitirebilirim. Evet, işte buradalar.
He, beyler şu gelen Efekan değil mi? Efekan bu halin ne oğlum, ne olmuş sana?
Dün beni ektiniz ulan ektiniz. Sizin yüzünüzden ben dün sokakta kaldım, sokakta. Sonra kötü yaratıklar çetesine katıldım ve şimdi sizden intikam almaya geldim.
Ee şey Efekan, biz gelecektik ama internet kafeye gittik, o yüzden de yanına gelemedik.
He, bir de dışarı çıkıp yanıma gelmediniz öyle mi? Ben sizin yüzünüzden neyse kötü yaratıklar çetesine katılmam bir yandan iyi oldu. Artık çok güçlüyüm ve şimdi üçünüzü de burada tokat manyağı yapacağım.
Efekan dur, tamam özür dileriz. Lütfen yapma, barışalım.
Sen ne barışmasından bahsediyorsun oğlum? Ben buraya sizi dövmeye geldim diyorum. Sen bana hala barışalım diyorsun. Şöyle bir tane hop kekoyu uçuralım. Eren sıra sende. Hop hadi yallah. Tamam bana mı saldıracaksınız? Hadi gelin ama erkek gibi saldırın bana, olur mu? Keko'ya ne oluyor lan orada, kafayı yemiş durumda. Tamam gel gel gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. İşte bu kadar. Hadi oğlum gelsenize. Tamam senin işin bitti. Senin de bitti hop. Hadi Keko'nun da işini bitirdiğime göre artık ben kötüyüm. Şimdi çetenin yanına tekrar geri dönebilirim. Arkadaşlar sizce çeteye katılmak bana yakıştı mı? Bu halimi beğenenler lütfen yorumlara Efekan çeteye iyi ki katıldın yazsın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Güle güle.